Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rengi ol veya öl oynuyoruz. Yani arkadaşlar oyun böyle bir şey. Oyunda renk böyle tıklıyoruz ne olmak istiyoruz.
Allah, ben korkuyorum.
Ve böyle dönüşüyoruz o renge. Tıkla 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 tıkla. Böyle bir iki kere saklan.
Ben buzdolabının yerine.
Allah kahretsin, yerimiz gözüküyor.
Hop. Hop.
Aha, kim kazandı? En iyi.
Anne koş koş koş.
Sıcak, evet. Hapishane olsun. Ve çiftlik.
Ben. Ne o ne?
Hemen Betül'e. Nanik de nanik nanik de nanik nanik. Hadi gel gel buraya. O seçilmeyecek zaten.
Ya, hayır bu kum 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 kum.
Koruyucu olayım hadi, saklancı olayım. Arkadaşlar bu sefer renge dönüşmeyeceğim. Kaçacağım. Tek yapacağım şey bu.
Kasmak lazım.
Ben bayağı buraya saklanırım.
Ben üst katlarda bir yerde saklanacağım, sonra oradan nane yiyeceğim.
Sanırım oyunun amacını buldum. Ne biliyor musun? Saklanandan ne kadar uzak olursak o kadar iyi. Beni göremiyor musunuz arkadaşlar? Hadi görün bakayım. Ama hafiften görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle duracağım.
Allah!
Ne?
Yana bak.
Bence ilk baştaki yerim güzeldi. Ama yine de. He. İçine gir, gir, gir. Hayır, hayır, hayır. Betül ne olur kurtar beni.
Ben de silahım.
Allah, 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 Allah. Arkadaşlar Betül bana göre bir sıkıntı. Çünkü arkadaşlar Betül ekranımı görebiliyor. Betül bak son iki vuruşla öldürün bak. Öldürmeyin. Öldürmeyin.
Hop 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 hop.
Son bir vuruşla öleceğim. Anneciğim. Ah oy. Oyna.
<laughs>
Ben de bir arayıcı olayım mı? Betül burada ortalıkta gezen bir hayalet var.
Ben de onu dövdüm ama.
Ah ya.
Ya. Aa, en iyisi.
En iyi saklancı Blue Dragon. Sanırım en çok adım atan. Betül gel, senin istediğin okul mu olsun? Tamam gel hadi. Ana ben seni başka biri sandım bu arada.
Ben boyum.
Ben seni şu şapkalı olan sandım.
Ya.
Ya saklanıcı.
Ya saklanırım.
Hemen ebe olmak için burada dur. Oğlum ben buraya girerim. Kimseye de gözükmüyor.
Ben de hiç kimseye gözükmüyor.
Oğlum ben başka o zaman cebe gireyim. Oğlum bak birisi ne yapıyor biliyor musun? Noob'a benziyor. Böyle her yerde yürü daha çok şey olursun.
Evet, ben de öyle yapıyorum.
Özellikle çocuğun yakınlarından yürürsen daha iyi. Nerede? Üst katı çıkmış.
Üst katta evet. Üst katta ben çıktım. Ben de çıktım.
Müzik sınıfında geziyorum. O adam iyi olmaya başladı. Ve kaşınanları dövüyor ha o. Kaşınmayın çok fazla. <laughs> Arkadaşlar bu adamla karşılaşırsanız kaşınanları dövüyor.
Allah, doğru ya, bir kişi daha ebe oldu. Wait, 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 wait. Şaka yapıyor olmalısın. Öldün mü? Betül bak, Allah'ını seviyorsan.
Hemen Aa, hayır ben öldürmedim var.
Zaten. O yeşilli var ya, yeşilli. Beni öldürdü.
Evet.
Ebe olunca ona saldırıyorsun.
Tamam. Abi ben de buraya saklanacaktım. Ben burada öldüm bir de.
Ben bu arada çocuğun hep arkasından gidiyordum abi. Ben kaşındım. Kaşınan dayağı yer.
Ben de arkasından. Okula ben girdim.
Ne? Burada gibi. Böyle.
Aa, buzdolabının arkasında sen... Niye sen hep?
Arkadaşlar.
Ya bu. Ne olur bu.
Şu karakter ne ya?
Ya kum olsun abi.
Bu çok güzel.
Yeee kum.
Sahil burası Betül'cüğüm.
Ya ben kum diyorum ya.
Alamıyorum. Şu tipsize bakın. Böyle. Benimki gülümsüyor. Saklanıcı.
Şakınızı.
Öyle bir yere sak.
Ha? Ben benim.
Odaya girdim.
Ben değilim de orada. <laughs>
<laughs> Bir saklan. Acemiye benzemiyor bu.
Evet ben kar suyu saklandım.
Bu acemi değil zaten. Bu bayağı iyi.
Evet.
Trollemek kaç? Çok. Etrafta yürü. Birinci olursun. <gasps> Allah.
Adam çok kızıyor.
Bu da elinden silahı bırakmış. Allah eline silahı çekti.
Ne üst katta, üst katta mı?
Ben de üstteyim.
Şimdi altta indim.
Aşağıya atladı.
Sonra sağda. Ay sonra sağda hissiyat.
<laughs> Ne? Nasıl bu?
Hayır sensin.
Ben mi?
Evet sen, ben de sen gözüktün.
Ben de başkası. Böyle şapkalı ama gözleri gözükmeyen biri mi?
Sen.
Bu yüzden.
Evet sensin.
Bak niye bak bu hiç olmadı.
Ben siklerinin ismini duydum. Ben değilim kesin.
Ne? Yine böyle değişik biri. Böyle kesin bu yine aynısı. Böyle hiçbir şeyin rengini dönüşemiyorum ki ben burada sanki. Görünme riskim daha çok. Ha?
Ha? Oyundan sıktı. Sözü oyundan sıktı. Tekrar bunu seçiyor.
Okul bundan evi seçecek. Ev.
Evet. 7 kişi.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun? Hiçbir şey. <laughs> Kandırdım. Arayıcıyım. Göreceğiz. O yeşil çocuğu bulmam gerek ama. O beni çok kötü yakaladı. Hadi o zaman ben ebelim bitirince video da biter.
Ben saçıya sıkacaktım.
2, 1, okey, geliyorum. Korkun benden.
Allah.
Bir insan bahçeye saklanmazsa olmaz. Olmaz. O evde bahçe yoktur demektir. Bu tür oyunlarda hep evin bahçeleri olur.
Allah ben biliyorum işi soruyu.
Nerede?
Da ben der. Bak şurada.
Ne?
Şurada.
Nerede?
Evet.
Ho he ho he ho.
Suda kastı. Bahçeye. Suda. Benim olduğum tarafta suda bak. Gözük.
Ho he. Ho he ho he.
Yapraklarda suda. Bak ben sana göstereceğim. Hey.
Ha gel lan sen buraya. Başka çocuk mu bu? Yeah! Oh, he ho he ho he. Bir tane çocuğu yanlış görmüşüm göre. Böyle yatacak. <clears throat> Hayalet duvar açmışım. He ho he. He. Niye? Neredeler bütün?
Evet. Bakıyorum. Bir tane su da var. Duvarda burada.
Ben ona yaklaşınca söyle. Sağ sol de.
Buralarda bir yerde. He, bak. Hey, orada değil. Onun direkt karşısında.
Burada dedim.
Burada adı.
Açtım. Kim? Yes, en iyi arayıcı. Ne? Onu ben öldürdüm.
Polis oldu.
Hadi gel bitiriyoruz. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyorsa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi seviyoruz.